Ne yapıyoruz?
Size kışkırtma yapacağız.
Yırtın yırtın.
Ya kitaplarıma ne yaptınız siz? Onlar bana lazımdı. Ben onları okula götürüyordum. Dersim vardı ya. Böyle şeyler ne yaptınız siz bunu böyle ya?
Ya annem çay istiyor.
Of. Yine ne istiyorsunuz bana? Ne çayı ya?
Bir şey istemiyoruz.
Sizin şakalarınıza katlanamam. Sürekli ben sizin şakalarınızı çekemem ya. Gidin başımdan ya.
Özür dilemek için geldik.
Gerçekten pişman mı oldunuz? Teşekkür ederim bunları bana getirdiğiniz için. Kız bana ne yaptınız yine?
Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Size kışkırtma yapacağız.
Evet, biz Sude'lere gideceğiz arkadaşlar.
Evet ama böyle yapacağım.
Sude'ye. Evet, Sude'ye kışkırtma yapacağız. Hem de bir sürü aklımda çok şeyler var.
Ama böyle yapacağım değil mi?
Evet, aynı o şekilde yüzüne vuracaksın.
Ama şimdi kapıyı vurmayacağım ama ama yüzüne vuracağım.
Evet, Sude'nin yüzüne vuracaksın. Aferin sana güzelim.
Evet ama kürekler yapmış.
Evet Aybüke. Aybüke, sen çok kışkırtma videosu istedin benden. Sen istedin, ben yapacağım, tamam mı? Sude'ye gününü göstereceğiz. Çak bakalım. Bakalım Sude çok sinirlenecek mi Aybüke?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Ben çok merak ediyorum Sude'nin tepkisini. Sen merak ediyor musun Aybüke? Hadi balonu ben taşıyacağım, tamam mı? İn bakalım aşağı.
Ama ben gidene kadar büyüyeceğim.
Evet. Biz kime geldik Aybüke?
Yasinlere kışırt, sudelere kışırtma yapacağım.
Bana bakarak söyler misin? Sude'lere kışkırtma yapacağız. Zile basalım mı?
Ben, ben basacağım ben.
Dur ben basıyorum.
Ben de basacağım.
Bastım. Aa, merhaba.
Geldi.
Biz geldik.
Nereye?
Hoş geldiniz.
Merhaba Sude'ciğim.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen niye geldin buraya? Haber de vermedin bize. Hadi gel bizim odaya geç.
Biz öyle akşam çayına geldik sizlere.
İyi yapmışsınız. Buyurun geçin.
Hemen Sude odana gitti herhalde. Sude senin Aybüke. Aybüke ne yapıyorsun? Hadi montunu çıkaralım.
Benim atam bakın.
Hadi çıkaralım montunu. Aa, yere atmak yok ama böyle. Asalım değil mi montunu? Al bakalım, as bunu.
Ben atamıyorum.
Asamıyor musun? Boyun mu yetmiyor? Sude'ciğim bunu asar mısın? <laughs> Ne yapıyorsun şaşkın? Neyse ben asayım.
Kızlar gel.
Aramızda yedi yaş var ha.
Ablanla mı? Peki ben sizin neyiniz oluyorum?
Evet. Teyze.
Bizim neyimiz?
Teyze. Teyze.
Teyzemiz.
Evet, ben sizin teyzeniz oluyorum. Çok şanslıyım sizin gibi yeğenlerim olduğu için.
Biz de onun gibi bir teyzemiz olduğu için çok şanslıyız değil mi?
Evet.
Ya teşekkür ederim. Şımartıyorsunuz beni.
Çak.
Sen de çak.
Bak.
Çak bakalım.
Var bir daha çek.
Ee, sen ne yapıyorsun Sude?
Ben de bir daha çekeceğim.
İyi işte ders çalışıyorum, ödevler falan öyle.
Hmm, kolay gelsin. O zaman biz seni rahatsız etmeyelim. Hadi çıkalım odasından.
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Hadi gel. Hadi gel Aybüke.
Gidelim.
Ablan ders çalışacakmış çünkü. Arkadaşlar Sude bilmiyor ki onun başına belaya geldik biz. Biraz da onunla kışkırtma yapacağız, tamam mı?
Evet.
Ödev çalışırken ben onu içeri çekeceğim. Tamam mı? İçeri çekeceğim, sonra kışkırtma yapacağız ona. Başına neler geleceğinden haberi yok.
Evet.
Bize hoş geldin dediğine pişman edeceğiz onu.
Hadi yapalım.
Çağıralım mı? Sude!
Süper.
Sude!
Süper.
Şşt!
Abla.
Çay suyu koyar mısın güzelim? Tamam, ben de biraz dinleneyim odanda bari. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Ne yapıyormuş burada? Şşt, telefonu burada. Ne yapabiliriz Aybüke? Aybüke ne yapabiliriz?
Bunu nasıl boyayacağım?
Hey, bence sana bir şey söyleyeyim mi? En önemli defteri kitabı hangisi acaba? Burada bir sürü şey var. Aybüke benim aklıma çok iyi fikir geldi. Çak bakalım. Aybüke. Bence Sude'nin kitaplarından başlayalım, olur mu? Dur ben bir kapıyı kapatayım. Sude görmesin bizi. Kapıyı kapatayım şöyle. Evet. Yasin, sen ablanın kitaplarının hangisi önemli olduğunu bilirsin. Hangisi önemli?
Ben bu çok iyi önemli.
Çok mu seviyor Sude onu?
Evet.
Hadi yırtalım mı Sude?
Ben yapacağım. Ben yapacak istiyorum.
Dur.
Ben de bunu yapacağım.
Sen onu mu yapacaksın? Hadi ikiniz bunu yırtın bunu.
Ay.
Onu da karalayalım.
Aa, burada ne buldum?
Aa, burada flüt mü var?
Benim flütümü düşürdü.
Tamam, bir şey olmaz, yanlışlıkla düşürdü değil mi Aybüke?
Ben flüt çalayım.
Çal bakalım.
Ben de yapacağım.
Sen de yap bakalım.
Bakın boyamalarımdan birisi Mehmet Akif Ersoy.
Aa, Mehmet Akif Ersoy mu?
Bak Mehmet Akif Ersoy yazıyor arkasında da.
Evet, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Yasin. Aybüke hadi şimdi sessiz olalım. Tamam mı? Sude'nin kitabını yırtalım. Gel gel gel. Aybüke gel sen bunu yırt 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 yırt. Hadi yırt bakalım.
Bunu karalayalım.
Sen de onu karala Yasin. Bana bakın bana, ben sizi göremiyorum şaşkınlar.
Ben siyah yapacağım.
Hadi bakalım. Aybüke çek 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 yırt bakalım kızım. Yırt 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 yırt. Kışkırtma yapıyoruz Sude'ye. Hadi yırtın yırtın.
Evet arkadaşlar, biz Sude'nin kalemlerini de hep yere döktük. Gördünüz mü? Aybüke sen ne yapıyorsun? Karalıyor musun hepsini?
Evet, bundan.
Hadi gel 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 gel. Bunları da yırtalım.
Ben çarşıya koydum.
Çabuk yırt, çabuk yırt, çabuk çabuk.
Ya hayır böyle siz ne yapıyorsunuz benim kitaplarıma? Benim kitaplarıma ne yaptınız siz? Onlar bana lazımdı. Ben onları okula götürüyordum. Dersim vardı ya.
Tamam ya, kızma. Neden olmasın?
Olur mu böyle şey? Ya ne yaptınız siz bunu böyle ya?
Sen de bana şaka yapmıştın. Sen de, sen de bana şaka yapmıştın.
Aynı şey mi bu yaptınız siz ya? Aynı şey mi? Bunlar bana okulda lazımdı ama ya.
Sen de bana şaka yapmıştın.
Hadi Aybüke gidelim ya. Sude'ye de şaka yapılmıyor.
Bir daha şaka yapacağım.
Aybüke, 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 Aybüke. Ben ne gördüm? Gel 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 gel. Burada muz var. Aybüke, ne yapalım biliyor musun? Muzu soyalım, tamam mı? Hadi soy bakalım muzu, yere bırakalım. Sude düşsün, olur mu? Hadi soy bakalım muzu.
Olur bir şey yapma.
Hadi gel. Soyalım muzu. Ne yapacağız Aybüke muzla?
Hı hı, yiyeceğiz. Ondan sonra ondan sonra sıcağız.
Bundan sonra yere atacağız. Sude ne yapacak? Evet, çak bakalım.
Görüşeceğiz. Sana.
Onu, onu yemeyeceğiz, tamam mı? Hadi gel gidelim mi? Hadi onu ye, buraya bırak, birazdan ye, tamam mı? Yiyecek misin şimdi? Biraz buraya bırak, hadi gel. Hadi gel. Bunu bırak buraya. Tut bunu. Tut bunu bakalım. Tut tut hepsini tut hepsini. Gel. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sude'nin odasının kapısının önüne koyacağız. Hadi gel. Şşt, bekle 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 bekle. Yavaş, sessiz ol. Buraya buraya Aybüke, Aybüke. <laughs> Gel buraya. Sude. Aybüke, Sude'yi çağırır mısın?
Ne istiyorsunuz ya benden?
Gel gel, şey çayı getirir misin? Annen çay istiyor.
Ben sizinle konuşmuyorum.
Hadi gel gel.
Ya annem çay istiyor.
Of. Yine ne istiyorsunuz bana? Ne çayı ya?
Bir şey istemiyoruz.
Ne yaptınız bana? Bu ne böyle? Siz ne yapıyorsunuz bana böyle ya? Bıktım sizin şakalarınızdan ya.
Sude. İşte şaka böyle olur, tamam mı?
Gidin yemeğe, ben sizinle daha konuşmuyorum. Yeter ya.
Sude çak. Aybüke çak.
Bir daha şaka yapalım.
Bir daha mı yapalım?
Bir daha şaka yok. Ben sizin şakalarınıza katlanamam. Sürekli ben sizin şakalarınızı çekemem ya.
<laughs> Nasıl düştü ama, nasıl düştü?
Gidin başımdan ya. Çıkın odamdan. Ben sizi görmek istemiyorum ya. Yeter ya.
Baba bir daha yapalım kışkırtma.
Bizi kovdu, çok sinirlendi ama. Kış...
Bir daha yapalım.
Bir daha mı kışkırtma yapalım?
Bence bu yapmayalım.
Ama yapmayalım Aybüke, niye biliyor musun? Çok sinirlendi bize.
Evet bir daha yapalım. Ama ne yapacağım biliyorum. Kapıyı çabuk açacağız. Kapıyı çabuk açacağız.
Ama çok kızdı ya. Yapmasak mı? Ben biraz tırstım açıkçası. Gel buraya Yasin, Yasin buraya gel. Yasin ne yapıyorsun? <laughs> Aybüke sen ne yapıyorsun?
Şaşkın ne yapıyorsun? Ben karışmam bak Sude sizi. Bu sefer benlik bir şey yok Sude.
Ben size demedim benim yanıma bir daha gelmeyin diye.
Benlik.
İstemiyorum siz odamda ya. Gidin başımdan ya. Bir daha sizi burada görmeyeceğim.
Tamam.
Ne oldu Aybüke? Çok mu kızdın? Aybüke çok kızdı. Tay vurma. Yasin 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 buraya gel. Yasin buraya gel. Aklıma başka fikir geldi.
Evet.
Gelin buraya. Bana bakın bana bakın. Bakın gel buraya Su Aybüke. Sude hangi takımı tutuyor? Ben iki tane forma gördüm orada. Tam iki tane. Hangi takımı tutuyor Sude? Galatasaray. Formasını yırtacağız. Çok büyük bir kışkırtma arkadaşlar. Yırtalım mı formasını?
Ama ben bir aklıma başka bir şaka geldi.
Ne geldi?
Ablam gidince orayı bir köpükle basacağız.
En son köpük yapacağız tamam mı? En son köpük yapacağız şimdi.
Tamam. Köpük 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 köpük.
Evet köpük yapacağız. Çak bakalım. Çak Yasin. Hadi bakalım. Devam ediyoruz tamam mı videomuza? Şimdi Sude'yi çağırıyoruz. Tamam mı? Sude'yi çağırıyoruz. Formasını yırtıyoruz. Yok ya ben vicdanım rahat etmedi. Bence köpük yapalım o zaman. Aybüke köpük yapalım güzelim. Neden biliyor musun? Evet evet. Köpüğü bulalım. Köpük yapalım. Neden biliyor musun? Formayı yırtarsak çok üzülür bu sefer. Evet Aybüke, Yasin. Ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi köpük yapacağız tamam mı?
Evet.
Köpüğü tabağa sıkacağız. Sude'nin yüzüne vuracağız tamam mı?
Ondan sonra ben, ondan sonra ben ağlayacağım de ondan sonra yok.
Tamam hadi köpük sıkalım mı? Hadi gel sen sık tamam mı?
Ben sıkayım dur.
Tamam sen sık hadi. Sık bakalım tabağa.
Beni, beni buraya yapar mısın?
Tamam yaparım. Hoppa. Hadi sık bakalım.
Sıkabilirim.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Sıkamıyorum ama. Ne?
Sude çok sinirlenir mi sence? Bak böyle sıkacaksın. Ben sana göstereyim sen sık tamam mı? Bak böyle gördün mü?
Çok sıkacağız. Ama ben bana da sıkayım mı?
Sık bakalım sen de çok sık. Sen de sık hadi ikiniz de sıkın.
Dur ver ben sıkayım.
Bas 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 bas. Tamam olmuyor sen sıkamıyorsun tamam mı? Sen sen atacaksın tamam mı yüzüne? Ha, sen sık bakayım Yasin.
Benim gücüm yeter.
Evet tamamdır yeter yeter yeter.
Ben de yapayım.
Tamam yeter tamam yeter Yasin.
Elime bulaştı.
Tamam elini git yıka tamam mı?
Tamam.
Hadi Aybüke. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sen bu tabağı tut bakalım.
Ya elim.
Elim, elini şimdi yıkayacağız tamam mı senin? Hop tamam. Elini sileyim bakayım senin. Peçete var mı? Bakalım hemen peçeteyi bulalım. Hoppa. Şimdi tabağı tutacağız tamam mı? Sen bu tabağı tut.
Dur daha var daha var.
Daha var mı?
Bakalım. Sude bu sefer ne tepki verecek? Ben bundan sonra evden kaçarım, ben söyleyeyim sana.
Ben de kaçıyorum.
Ben de kaçıyorum evden, tamam mı?
Ondan sonra ben çabuk.
Şimdi ben diyeceğim ki Sude ben senden özür dilemeye geldim diyeceğim. Sen tabağı pat diye yüzüne vuracaksın, tamam mı? Evet arkadaşlar, meyvemi alıyorum. Aa! Ayaz'cığım sen ne yapıyorsun burada? Biz burada kışkırtma uğruna seni unuttuk mu yoksa? Ne yapıyorsun güzelim, meyve yer misin? Meyve yer misin Ayaz? Hadi biz... Sen benim arkama saklan, tamam mı? Hadi saklan bakalım. Yasin sen de kapıya vur. Sudeciğim girebilir miyiz? Bak gerçekten biz senden özür dilemeye geldik. Sana meyve getirdim. Derslere daha çok odaklan, vitamin al diye.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, biz pişman olduk.
Ya.
Özür dilemek için geldik.
Gerçekten pişman mı oldunuz? Teşekkür ederim bunları bana getirdiğiniz için.
Rica ederim, ne demek?
Ben bunları soyayım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun bana.
Rica ederim. Aa!
Bana ne yaptınız yine? Kızlar iki pişman olmuştum bana.
<laughs>
Gelin gelin. Neyse neyse.
Yine yüzüm mahvoldu.
Aybüke ya.
Ne yaptınız bana ya?
Hep Aybüke'nin başının altından çıktı, ben karışmıyorum.
Aybüke ne yapıyorsun bana ya? Gel buraya.
Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz ya? Ne oldu size? Aybüke sana ne yaptı? <laughs> Aybüke nasıl kışkırtma videosu?
Senden intikamımı alacağım ben.
Şakayı ben yaptım bana. Bana.
Ne oldu?
İntikamımı alacağım.
Evet arkadaşlar.
Ben yaptım.
Aybüke. Aybüke. Videomu beğendin mi? Güzel oldu mu kışkırtma videosu? Ama o da sana yaptı bakayım. O da sana yaptı, gördün mü? Hadi gel içeri gidelim, gel. Aa, aynaya bakalım Aybüke. Sude'ye ne olmuş? Size ne olmuş? Bakalım şöyle aynaya.
Şaka şaka.
<laughs> Hiç.
Gel bana.
Yasin de hak ediyor. Yasin'e de yapın. Yasin'e kimse yapmadı ya. Ben de gaza geldim.
Bana.
Ben kime yapsam acaba?
Bana bana bana.
Evet arkadaşlar.
Olur mu?
<laughs> Aa, ne yapıyorsun?
Aa.
Sude'nin gitarına sakın dokunma. En hassas noktası Sude'nin. Sakın gitarına dokunma, tamam mı?
Bak ellerine. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Eline bak eline.
Elim köpük oldu. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.